Sen kuşunum da var.
Toplayalım beraber.
<laughs> Geçen sene topladım, çay yaptım burada.
Kiraz ağacı olacak.
Ben toplamamıştım, ben çay yaptım.
İyi yaptın. Gelememişimdir ben o zamanlar.
Küçük olun ya.
Gelememişimdir Fikri Cevriye abla.
Yine küçük o.
Aa, bak olmaya başlamış.
Yine küçük, yine küçük ya.
E bunlar bakımsız.
Evet.
Bunlar daha kuşburnu. Şey tam.
Aha.
Kuşburnular oluyor.
Daha bir ay sürer.
Kızaracaklar. Ha.
Daha bir ay, bir ay, bir buçuk ay sürer.
Ne güzel. Kuşburnu çayı içeriz. Kışın toplarız da.
Hı.
Bayağı büyümüş bu burada.
Hı hı.
Benim de var o bahçede kuşburnu küçücük bir dal var. Açmış. Bakın. Ne güzel.
Sen mi koyuyorsun suları?
Evet.
İyi işte kuşlara kuşlara.
Ne güzel.
Bak. Ya kapatamam da ya.
Allah Allah. Sana virüs olmuş ama onu bir telefoncuya mı göstersek? Ben burayı senin dediğin gibi yaptım.
Ne bileyim ben ya.
Temizledim. Masada koydum.
Heh.
Ama şimdi gene otlar çıkmış.
Olsun ona ne biçsen.
Aha.
Eline dön al ona tertemiz.
Evet orası.
Hem yılan olmaz.
Doğru.
Gelsin çayımsın.
Çayı getireyim. Bardak getireyim temiz.
Tüh, benim telefonum gitti ya.
Ay. Beynine bir şey olmuş onun. Arkadaşlar benim ev. Çayımız kaynadı mı? Evet kaynıyor. Çayımız hazır. Köy evi böyle işte. Bir. Bardaklar da bir tuhaf. Şunları götüreyim. Bunlar güzel. Bir tane daha götüreyim. Sonra bunları tepsiye koyalım. Çaydanlığı sonra götüreyim bari. Taşıyamayacağım elimde.